Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Canon'un en son çıkarmış olduğu EOS R100 fotoğraf makinesini konuşacağız. Bu videoyu Fotografium mağazasıyla ortak olarak çekiyoruz. O yüzden de Canon EOS R100'ü bana ulaştırdıkları için Fotografium'a teşekkür ediyorum. Canon R100 gördüğünüz gibi oldukça küçük boyutlarda hafif bir fotoğraf makinesi. Zaten üretim amacı da pratik kullanıma uygun, taşınabilir, herkesin kullanabileceği ve rahatlıkla da öğrenebileceği bir fotoğraf makinesi üretmek. Çünkü fotoğraf makinesi Canon'un aynasız R serisi fotoğraf makinelerinin tüm özelliklerini bünyesinde barındırıyor. Fakat gayet küçük, kompakt boyutlarda ve kullanımı çok kolay. Sadece 365 gram bir ağırlığa sahip bu fotoğraf makinesi ve gördüğünüz gibi bugüne kadarki tüm EOS R fotoğraf makinelerinden biraz farklı. Çok çok küçük. Yani elin içerisinde neredeyse kayboluyor. Şöyle tuttuğunuz zaman bakın fotoğraf makinesi elimin içerisinde kayboluyor. O yüzden özellikle fotoğrafçılığa yeni başlayanlar ya da çocuklar, gençler, kadınlar için çok çok rahat kullanışlı bir fotoğraf makinesi. Diğer taraftan da fotoğrafçılığı böyle ciddi anlamda düşünmeyenler, hobi olarak fotoğrafçılık yapmak istemeyenler veya fotoğrafçı olmak istemeyenler ama günlük anılarını, hatıralarını çekerken de gerçekten kaliteli görüntü almak isteyenler, işte aynasız fotoğraf makinesinin hem video hem fotoğraf performansından sonuna kadar yararlanmak isteyenler için güzel bir ürün tasarlanmış. O yüzden de çok küçük ve sade bir gövde yapılmış. Hareketli bir LCD ekran yok. Şurada bir modları ayarlayabildiğiniz ayar tekerleği var. Açma kapama düğmesi yine sağ kısımda konumlandırılmış. Üstte bir ayar çarkı var. Ne ön kısımda ne de arka kısımda alıştığımız ayar çarkları yok. Sadece bu üstteki var. Onun yanında video kayıt düğmesi var. Deklanşör her zamanki konumda kullanılmış. Onun dışında yan tarafta HDMI ve Type-C girişi var. Sol tarafta da kumanda girişiyle mikrofon girişi var. Yani bu fotoğraf makinesiyle de ciddi anlamda video işi yapabiliyorsunuz. Uzaktan kontrol edebiliyorsunuz ve HDMI ile görüntü alabiliyorsunuz. Type-C üzerinden yine görüntü alabiliyorsunuz ve pili şarj edebiliyorsunuz. Arka kısımda çok az düğme yerleşimi var. Canon'dan alışık olduğumuz AF sistemini belirlediğimiz veya fotoğrafı büyütüp inceleyebildiğimiz tuşlar.
Yine info tuşu, play ve menü tuşları var. Onun haricinde yine 4 taraflı bir joystick var. Buradan hem AF'yi kontrol edebiliyorsunuz hem ISO, işte flash ayarları, çekim hızı gibi konuları ayarlayabiliyorsunuz. Orta kısımda da Q tuşu var. Buradan da hızlı bir menü seçeneği çıkıyor karşınıza. Bunları ayarlıyorsunuz. Canon EOS R100'de 2.3 megapiksel çözünürlüğünde bir vizör var. Bu vizörün parlaklığı oldukça güzel ve vizör görüntünün %100'ünü kapsıyor. Yani vizörde gördüğünüz neyse çektiğinizde o oluyor. Herhangi bir kayıp yaşamıyorsunuz. Arkadaki LCD ekran 3 inç boyutlarında ve 1 milyon 40 noktalı bir LCD ekran. Dışa açılamıyor, hareket edemiyor. Sabit bir LCD ekran ve dokunmatik özelliği yok. Onun haricinde alt kısımda da pilin ve SD kartın olduğu bir bölüm var. Pil oldukça küçük bir pil. Canon EOS R8'deki aynı pil. Bu fotoğraf makinesini de gayet uzun süre kullanmanıza yetiyor. Yani makine de küçük olduğu için bu sizin işinizi rahatlıkla görecektir. Ama uzun uzun video çekmeyi seviyorsanız, böyle vlog tarzı çekimlerde yapacaksanız bu pil size yetmez. İkinci bir pil mutlaka almanız lazım. Onun haricinde gövde ile alakalı söyleyeceğimiz çok da bir şey yok. Şöyle bildiğimiz Canon EOS R lensleri kullanabiliyorsunuz. Kullanacağınız lensler Canon RF lensler olursa çok rahat kullanabilirsiniz. Çünkü RF lensler bu croplu sensörlere uyumlu oluyor ve doğrudan bu şekilde kullanabildiğiniz için avantajlı oluyor. Ayrıca küçük oluyorlar. Ama tabii ki R lensleri de, yani büyük full frame uyumlu lensleri de R100'de kullanabiliyorsunuz. Ama zaten makine küçük olduğu için bunun önüne büyük bir objektif takmak istemeyeceksinizdir. Ekonomik sınıftaki bu gövdeye bence en uygun lensler RF lensler. Bu gövdeyle beraber gelen 18-45 mm lens bu pancake tarzı sıkışan lenslerden. Yani şöyle bir çıt sesiyle açıyorsunuz ve objektif bu şekilde aktif oluyor. 18 mm ile 45 mm arasında zoom yapabiliyorsunuz. Günlük kullanımda, genel kullanımda gayet iyi. Eğer zoom yapmasını istiyorsanız da işte 55-200 gibi bir objektifte tercih edebilirsiniz. Şu şekilde kilitlediğiniz zaman da objektifin boyu küçülüyor ve her türlü rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Objektif genel itibariyle otofokus olarak, keskinlik olarak, performans olarak makul düzeyde, giriş seviyesinde oldukça iyi bir objektif. Gövde ile alakalı son olarak şunu söyleyeyim. Wi-Fi ve Bluetooth bu cihazda var. Böylece Canon'un Camera Connect uygulamasıyla fotoğraf makinesine bağlanabiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı ve videolarınızı cep telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Ayrıca otomatik aktarmayı ayarlarsanız çektiğiniz fotoğrafları telefonunuz kilitli olsa bile doğrudan telefonunuza uygulama aktarıyor. Böylece cep telefonunuzu açtığınızda çektiğiniz bütün fotoğrafları cep telefonunuza aktarmış olarak buluyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olmuş. Canon EOS R100'de oldukça ilginç bir menü var. Bu da yeni başlayanlar için ya da fotoğrafçılıkla alakalı, fotoğraf makineleriyle alakalı bilgisi olmayanlar için bir rehber niteliğinde. Bu yönüyle Canon EOS R100 diğer Canon modellerinden ayrılıyor. Standart, yani eski bildiğimiz Canon menüsü gibi siyah zemin üzerine tipik Canon menüsü veya bu yeni beyaz menüyü seçebiliyorsunuz.
Ve burada içerisine girdiğiniz zaman bakın şu şekilde bildiğimiz aslında klasik yine Canon menüsü var. Ama beyaz zemin üzerine dediğim gibi ve şöyle üzerine geldiğiniz zaman bakın altta açıklama bilgileri var. Yani ölçüm modunu seçer diyor, ışık ölçmeyi. İşte belli aydınlatma türlerinde doğal renkler için diyor beyaz ayarını anlatıyor size. Bunun gibi böyle üzerine geldiğinizde mesela fotoğraf stilleri diyor. Buradan istediğiniz fotoğraf stillerini seçebilirsiniz. Bunun gibi böyle mesela izleme ile alakalı ayarları buradan yapıyorsunuz. Kablosuz bağlantı ile alakalı ayarları buradan yapıyorsunuz. Size bu şekilde bir rehber sunuyor. İşte dil seçenekleri, PAL ya da NTSC video ile alakalı seçenekleri. Bakın burada anlatıyor. TV video sistemi ya da diyor sinemadaki gibi 24 kare, bunları seçebiliyorsunuz. Böyle oldukça güzel bir menü sistemi var. Şöyle bakın standardı seçersek de bu defa bu şekilde bakın oluyor menü. Yani standart ya da normal klasik menüler arasında geçişleri yapabiliyoruz. Yeni başlayanlara böyle rehber niteliğinde güzel bir menü olmuş. Bu sayede Canon EOS R100'ü aldığınız zaman hangi ayarları yapacağınızı çok rahatlıkla hemen bulup ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Canon EOS R100'ün özelliklerine. 24.1 APS-C boyutlarında yani croplu bir sensör bulunuyor. Bu CMOS sensör. CMOS sensörler Canon kendi üretiyor biliyorsunuz ve oldukça kaliteli sonuçlar alabiliyorsunuz. 24.1 megapiksel oldukça iyi bir çözünürlük değeri. Özellikle böyle giriş seviyesinde çok basit ve kullanışlı bir modelde bu kadar çözünürlüğün olması ve böyle bir sensörün olması bence çok çok iyi. Yani çok kaliteli, çok güzel fotoğrafları çekebilirsiniz. Öyle cep telefonunuzun ya da kompakt fotoğraf makinelerinin fotoğraflarına asla benzemeyecektir. Çok çok daha üst seviyede kaliteli fotoğraflar çekebilirsiniz bu makineyle. Elektronik deklanşörü kullanırsanız 6.5 kare gibi hızlarda fotoğraf çekebiliyorsunuz. Normal perdeyi kullandığınız zaman da saniyede 3.5 kare hızlarda fotoğraf çekiyorsunuz. Yani çok seri bir fotoğraf makinesi değil ama yine hikayeyi aktarabilirsiniz. Anı yakalayabilirsiniz. Canon EOS R100'de Digic 8 işlemci var. Canon'un 8. nesil işlemcisi var. Bu işlemci sayesinde fotoğraf makinesinden temiz görüntüler alabiliyorsunuz ve 4K videolarda gayet güzel otofokusları elde edebiliyorsunuz. Bu fotoğraf makinesi de kendinin üst sınıfındaki modelleri gibi Dual Pixel AF sistemini destekliyor. Böylece gayet iyi bir şekilde otofokus yapabiliyorsunuz. Yine yüz ve göz AF sistemini Canon EOS R100 destekliyor. Böylece işte YouTube gibi videoları karşısına geçtiğiniz zaman konuştuğunuzda sizin yüzünüzü ve gözünüzü netliyor. Ya da bir portre çekeceğiniz zaman, çocuklarınızın fotoğrafını çekeceğiniz zaman onların yüzünü gayet iyi bir şekilde netliyor ve takip ediyor. Size sadece deklanşöre basmak kalıyor.
Bu yönüyle oldukça güçlü ve tutarlı bir AF sistemi var. Tabi giriş seviyesinde bir model olduğu için hayvanların, kuşların işte yüzünü, gözünü netleme gibi bir AF sistemi yok. Yine uçakları, trenleri, nesneleri takip etme tarzında bir AF sistemi yok. Ama onun haricinde tek nokta AF sistemi ya da genel AF sistemini kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz objeye netleyebiliyor ve o objeyi takip edebiliyor. Bu yönde nesne takip AF sistemi de konumlandırılmış durumda. Canon EOS R100'de 100 ISO ile 12.800 ISO arasında çekim yapabiliyorsunuz. Böylece az ışıklı ortamlarda da gayet temiz ve güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Şu an örnek fotoğrafları görüyorsunuz. Ben Canon EOS R100'de bol bol fotoğraf çektim. Canon EOS R100'de fotoğraf çekmek oldukça eğlenceli, keyifli. Hemen çıkartıyorsunuz çantadan ve çatır çatır fotoğraflarınızı çekiyorsunuz. Çantada yer kaplamıyor. Elinizde, boynunuzda size bir ağırlık yapmıyor. O yüzden çekimler gayet rahattı. Fotoğraflarda da gördüğünüz gibi gayet güzel sonuçlar elde ettim. Yeni başlayanların tercih edeceği bir model olduğu için fotoğrafları çekerken tamamen otomatik modda çekim yaptım. Ve ISO değerlerini de yine otomatik olarak ayarladım. Sonuçları oldukça beğendiğimi söylemeliyim. Yani gayet güzel fotoğraflar çekiyor. Yüksek ISO değerlerinde de yine başarılı ve temiz fotoğraflar çekiyor. Fotoğraf özelliklerinden sonra gelelim video özelliklerine. Canon EOS R100 ile 4K video çekebiliyorsunuz. 4K videoları çekerken 24 ve 25 kare hızlarında çekim yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Full HD videolarda da 50 kare ve 25 kare videolar çekebiliyorsunuz. Bu yönüyle de elinizde oldukça esnek ve güzel bir video kamerada oluyor. Dual piksel AF sistemi videoda da yine yüzü, gözü takip edebildiği için gayet etkili bir şekilde insanları da videoya çekebiliyorsunuz ya da vlog tarzı çekimleri yapabilir veya bu şekilde YouTube içerikleri üretebilirsiniz. Canon EOS R100'ün içerisinde optik bir görüntü sabitleme sistemi yok ama dijital olarak görüntü sabitleme sistemi var. Aynı zamanda bu şekliyle IS özelliği olan, yani titreşim önleme sistemi olan objektifleri kullandığınız zaman gayet stabil çekimler yapabiliyorsunuz. Ben Canon EOS R100'ü test ederken videoların hepsini elimde çektim. Tamamen elde çektiğim videolar gayet iyi bir şekilde stabilizasyonu sağladı. Yani bu fotoğraf makinesiyle video çekerken de elde çekim yapabilirsiniz ama böyle çok hareketli çekimleri elde yapmanızı tavsiye etmem. Tripod üzerinde daha rahat ve daha stabil çekimler yapabilirsiniz. Şu an örnek videoları da görüyorsunuz. Dediğim gibi bu videoları çekerken ben tamamen elimde çektim. Gövde içi stabilizasyonla, elektronik stabilizasyonla ve bu objektifin titreşim önleme sistemiyle gayet güzel videolar çekiyor. Video performansı, video kalitesi oldukça iyi. Yani günlük hayatta biriktireceğiniz anılarınız için ziyadesiyle güzel videolar alabiliyorsunuz. 4K çözünürlük olması da cabası. Canon EOS R100 dediğim gibi pratik ve giriş seviyesinde bir model olduğu için 10 bit video seçeneğimiz yok. Sadece 8 bit video çekebiliyoruz. 10 bit videoyu zaten çekmiş olduğunuz videoları sonrasında post prodüksiyonda düzenlemeyecekseniz, renk yapmayacaksanız çok da önemli değil. Yani 10 bit videolar bunun için aslında lazım.
Doğrudan kullanacaksanız ya da küçük renk düzeltmeleri yapacaksanız 8 bit ziyadesiyle size yeterli olacaktır. 4K çözünürlük zaten oldukça başarılı. Evet, videonun sonuna gelmişken bir değerlendirme yapmam gerekirse kaliteli görüntü almak isteyen, yani böyle cep telefonlarına ya da aksiyon kameralarına mahkum kalmayıp gerçekten iyi görüntüler çekmek isteyenler için ideal bir ürün olmuş. Her türlü çekiminizi rahatlıkla yapabilirsiniz, hikayelerinizi aktarabilirsiniz. Hafifliği, pratikliği, sezgisel kullanımıyla gayet keyifli bir fotoğraf makinesi. Açıkçası fotoğrafçılık hakkında hiç bilgisi olmayan ve ilk defa fotoğraf makinesi alacaklara bu modeli tavsiye edebilirim. Evet, bugün sizlerle Canon EOS R100'ü konuştuk. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz Ali Şenel YouTube kanalına ve Fotografium YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.